Arkadaşlar, ben Talha.
Ben Mehmet.
Ben de Mehmet. Ay ben de Mehmet diyorum.
Ben Mehmet.
Ya amına kodumun tar... Ya beyler, şu tarlayı sömürmeyin ya.
Hadi beyler gidiyoruz gidiyoruz buradan. Ya ta çık lan şeyden, game mode'dan.
Tamam.
Mehmet hadi Mehmet gidiyoruz vallahi, takip edin beni.
Hadi. Arkadaşlar abone olun lütfen.
Heh, videoya başladık.
Arkadaşlar bir çekiliş videomuz var zaten görmüşsünüzdür.
Adam direkt abone olun.
Ben yoktum o videoda. Bilgisayarım bozulmuştu.
Abi biz niye ormanlığa doğru gidiyoruz? Saçmalığa gel. Kanka elinde biftek var.
Hadi hadi.
Biftek var
Lan Kaan bende
Adam edemeyeceğim.
elinde.
hiç odun falan yok lan.
Aynen abi, odun olan bir yere gidelim gelin.
Yürü.
Kanka.
Oo.
Odunları ben keseyim, biri madene çıktı.
Madene ben gideceğim.
Ben de madene gideceğim.
Tamam, odunları da ben kesiyorum.
Ben oğlum ne odun? Bakayım bende kaç tane odun var?
Ben madene gideceğim.
61 tane odun var bende. Ben şunları yapıp madene gidiyorum.
Aa, maden bulduk bile.
Ya ta. Abi sen eyle konuşmuyorsun.
Maden bu. Kanka madende demir var, ne diyorsun?
Eyle konuşmuyorsun. R.
Kanka madende demir var. Oğlum ben kendi kendime konuşuyorum ya. Madende demir var.
Dur alayım hemen.
Bulun paylaşırız.
Kanka bak, paylaşacağız bak. Abi laf yapmayın, paylaşacağız, tamam mı? Burada da buldum bir tane.
Tamam.
Ama
Tamam abi sen bul. Şu taş yapayım hemen ben.
lan bize de yap. Mehmet'e taş balta yap. Ha, yemeğimizi de buldum.
Aha gece oluyor.
Tavuk yen mi? Arkadaşlar biz her videoda olduğu gibi Game Mode'dan yatak alıyoruz.
Taha. Lan Taha.
Efendim canım.
Nerede başka demir var? Ananı satayım, bir kuyuya düştüm. Taha.
E kanka.
Kanki abim bir ara Minecraft oynuyordu.
Ha.
Abim o kadar çok demir vurdu ki evi demirden yaptı.
He.
Vallahi yerleri demirle kapladı. Ta nerede buldun şey?
Demirler. Oğlum. Maden mi?
Demiri nerede buldun?
Bana da yapsana taş şey.
Demiri nereden buldun?
Orada vardı. Başka.
Yatak alın da uyuyak.
Allah burası çok karanlık ya.
Yatak alıyorum arkadaşlar, haberiniz olsun. Laf yapmayın, sövmeyin. Yazıktır, günah.
Şuraları bir aydınlatayım mı?
Beyler bugün madeni sömürelim bence.
Gelin beyler yatıyoruz.
Dur kömür topluyorum.
Oğlum yatıyoruz lan, yatakları koydum.
Neredesin? Durun kömür topluyorum.
Arkadaşlar iki tane tavuğum vardı. Onları alıyorum game mode'dan. Yanlışlıkla sildim.
Ya he he.
Görürsün videoda Kaan. Çiğdi ama ben pişmiş alacağım, tamam mı? Bir kıyak geçeyim.
Hayır.
<laughs>
Çarım. Küfür ederim.
Vallahi vuruyorlar. Bir koyacağım şöyle kafasına headshot. Ananı satayım.
Hatta 3 tane aldım Kaan'a, bana, Mehmet'e. Herkes aç olduğunda yiyecek.
Vallahi ben de havuçla ekmek var beyler. Hepinize veririm.
Oğlum daha yemek almanın bir anlamı yok ya.
Niye?
40 tane patates var, 23 tane havuç var. Lan abi burada kavga çıktı, ölüyor.
Vahşet çıktı, Allah belanızı vermesin. Siz kime şekil yapıyorsunuz lan?
Aa Mehmet öldü.
Malta ne vuruyor?
Lan tamam. Ne öldürdün oğlum Mehmet'i? Aa ben de öldüm.
Ben mi? Ben mi öldürdüm?
Evet.
Ben de öldüm. Yanıma tepelenin. Yanıma tepelenin.
Aldım eşyaları, tamam tamam sıkıntı yok.
Tamam ben de geliyorum.
Kaan beni de çek.
Of tamam attım onu şeye. Sıkıntı yok.
Kaan beni de çek. Bana da TP at.
Abi yanıma gel, kendin tepe.
Adın ne?
Diyeceğim yöneticilik yok.
Aynen. Yöneticilik verirsen bir zahmet.
Kanka gel, kömür buldum gel. Kaan.
Gelin ben size eşyalarınızı atayım.
Oğlum bende hiçbir bok yok lan.
Bana eşyalarımı ver.
Galiba Mehmet'in de.
Bak.
Evet Mehmet.
17 şey var. 17 havuç vardı. 12 buğda şey vardı, ekmek.
Benim eşyalarım da lan. Benim...
Bir de taş baltayla şey deri kazma vardı.
Demir buldum gençlik, demir buldum. Demir buldum.
Deri kazma vardı.
Demir buldum.
Demir mi?
Deri kazma.
Deri kazma mı?
Evet.
What?
Ya var ya kahverengi.
Tahta.
Beyler çekilin alayım demirleri.
Ha işte.
Paylaşacağız bak gençlik. Gelin yatalım.
Tamam al. Bir dakika Mehmet neredesin? Ne vardı? He, al şunu.
Abi yatalım, şurayı bir kazın.
Al şunu. İki tane attım bak.
Abi bende o da yok ya. Oğlum gelsenize yatacağız.
Lan benim odunlarım kimde?
Bende değil.
Ta bana odunlarımı vermedi.
Tamam bana iki tane odun atsana, iki tane.
Ta bana odunlarımı ver.
Bir dakika Mehmet.
Beyler aman ben kendime hiç bok yapmadım. Kendime bir şeyler yapıp geleceğim.
Tövbe tövbe. Tövbe tövbe.
Lan ne vuruyorsun lan istiyorsun? Aa demirlere bak. Mehmet bak boşuna gitmesin. Sende tahta var gider boşuna.
Aa aynen aynen.
Bölüşeceğiz zaten. Hayvanlık yapmanın bir alemi yok.
Aynen aynen haklısın.
Beyler keep inventörü yapayım mı? Çok lav var.
Yok yok hayır hayır. Adam akıllı oynayak.
Sen bilirsin. Eşyalarımız gider ama.
Of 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 beyler. Hepimize yapacak kadar demir var.
Ben de buldum bir tane demir.
16 tane demir var rahat.
Valla ben kılıçla kazma istiyorum. Başka bir şey istemiyorum.
Kılıcı ne yapacaksın oğlum? Götüne mi sokacaksın?
Kılıcı ne yapacaksın he?
Ya salak mısınız oğlum? Gece böyle bir yere gitsek.
Taştan yap oğlum onu. Taştan yap onu.
Ben taştan yaparım.
Aa doğru.
Şu anda zengin değiliz. Birazcık zenginleşelim. Ta videodasın değil mi?
Aynen.
Ananı satayım la.
Hiç de lak yok ha. Çok beğendim ben bu işi.
Lan Mehmet öleceksin he.
Aa!
Aa benim demirler yandı.
Ta beni yanına çek.
Ben öldüm mü beyler?
Öldün galiba.
Tabii canım.
Dur.
Oğlum ne yapıyorsun?
Açacağım bekle.
Kafan mı iyi ya?
Demirleri geri almak için galiba.
Ses denetlemesi yapıyorum.
User joined your channel.
Gelen konuşmasın, gelen konuşmasın şu anda.
Oğlum TS'de video çekiyoruz ya.
Video şu an hala açık mı?
Açık.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Kaan arkadaşımız videoyu kapattı. Ay videoyu kapatmış. Server'ı kapattı.
Abi bu lavı kim koydu buraya?
Abi ben server'a giremiyorum.
Ben girdim.
Oh!
Ne oldu kanka?
Ta ben şimdi şu yere ben yeri su atıyorum.
Aa bak keep inventory yapayım bak. Şey yapmayın. Bak eşyalarınız gitti. O kadar demir vardı, hepsi gitti gördünüz. Yapayım mı kanka?
Bir yardım edin beni yanınıza çekin.
Yok tamam rahatladık, su döktüm.
Bu ne lan? Niye?
Yanınıza çekin beni.
Oğlum bak ölecekti yoksa yanıyordu.
Yanınıza çekin yanınıza.
Tamam bir dakika.
Mehmet sen TP'lenemiyor mu?
Yöneticilik mi var arkadaşım?
Hmm. Bende var.
Hadi Kaan çek.
Kaan bana da verirse.
Oğlum ben video çekiyorum ya.
Ha niye kıskandırmaya çalışıyorsun abi çocuğu?
Oğlum ne kıskandırması, kafan mı iyi ya? Bak videoda şey yapmayın yine. Kısı space'ine. Oo zombiye dalarken ne? Aa, kısı space'ine. Başka bir madene mi gitsek, ne yapsak? Beyler yatmadık bak. Ölürsek burada doğalım bari, gelin. Ya da yatakları alıyorum.
Ya ben size bir şey söyleyeyim mi? Buranın çıkışı nerede?
Ben biliyorum.
Aynen.
Ben biliyorum, gelin.
Ya kaybolursak var ya.
Buldum ben, gelin. Tepelenin. Bir tane demirimiz var.
Tamam beni de çek. Sağ beni de çek lan.
Kaan sabah yap.
Yani ben valla ya koy yatakları da uyuyak ya.
Gel.
Sağ köşe benim bak.
Abi yarın ilk işimiz ev yapmak he.
Aynen aynen. Oğlum yarın bir odunları falan toplayak da.
Ortadasın Mehmet, çok güzel. Oğlum yatağı verin ya. Oğlum ya benim yatağım yok.
Mehmet de.
Beyler ben odun kesiyorum.
Mehmet yatak sende mi?
Haberiniz olsun. Yo, bende bir tane yatak var, o da benim.
Kaan sende.
Tamam, Tan'ın yatağı bende. Hadi belli. Toplayın odun.
Şeker kamışı lazım olur mu? Alırım bir dal.
Yok. Abi al, belki lazım olur ya.
Baltası olan var mı baltası? Hemen odun keseyim hızlıca.
Valla ben şu anda baltayla kesiyorum.
Valla bende yok.
User in your channel timed out.
Biri düştü, çok güzel.
Kaan arkanda creeper var he.
Creepy ne lan?
Ana! Ananı satayım. Topla topla topla.
Ya beyler keep inventörü yapalım amına koyayım. Çok korkuyorum eşyalar gidecek diye.
Oğlum Mehmet Creeper var. Patla patla.
Oo alırım bir dal.
Aa patladı. Oo shit.
İlan biz böyle kriplileri patlatsak.
Bütün eşyalar bana geldi.
Valla cam yapmaya gerek yok. Dolu şey var zaten. Videoda sesim nasıl geliyor ki çok merak ettim.
Abi videoyu bitirek mi?
Ne bitirmesi oğlum? 20 dakikalık videoyu 5 dakikada atıyorum ben.
İyi o zaman. Tamam bak Mehmet abi crafting yapıyorsun, haber vereydin bari. Ay. Ha, tamam o zaman. Kim
Beyler bana bir tane taş verin lütfen bak, bir tane.
taş balta istiyor?
Ben lütfen.
Oğlum heyecan yapmayın lan.
Keselim şunları da hemen hızlıca. Gidelim. Kaçalım bu dünyalardan.
Ulan Mehmet bak kendime taş balta yapmadım sana yaptım he.
Eyvallah sağ olasın.
Hemen toplayayım şuradan taş.
Beyler yarın dershane yok değil mi?
Yok.
Vallahi benim yok.
Yok değil mi Kaan?
Yok.
Tamam yarın sabah erkenden giriyorsun Kaan değil mi?
Evet daha.
Değil mi Ayşe? Beyler gelin uzak diyarlara gidelim. Çok güzel yerler buldum.
Ya hayır ya.
Dur oğlum biz buraya ev yapacağız. Ta gel yanımıza.
Oğlum biz buraya ev yapıyoruz ta.
Tamam siz oraya yapın, ben de madende geziyorum. Bir şeyler buluyorum.
Aa maden demişken biz demirleri pişirmedik.
Kaç tane demirimiz vardı oğlum?
16.
<laughs> Çok az filan.
Oha filan oldum yani. Şimdi 16 tane demir var. 3 kişiyiz. 16'yı 3'e böl. Bir kişi az demir alacak.
Bölemedim ya la.
Bir kişi az demir alacak.
Kaan.
Kim alacak?
Ha?
Bir kişi bir tane eksik demir alacak bir kişi.
Benim bir tane demirim var fazladan.
Evet tamam o zaman. Ver o demiri. 17 oluyor.
Oğlum ben sakın yanına çekme, çok güzel bir yerdeyim.
3, 6, 4, 12, 15, 18.
Adam matematik çözdü ya la.
Olmuyor beyler.
Yarın beden var lan.
Bir kişi. Aa bizim de.
Bizim de.
Cuma günü çok seviyorum. Yarın cumaya gitmek.
Ta biz başlıyoruz vallahi evi yapmaya.
Yapın kanka, ben köy madendeyim şu anda.
Allah tavuk yumurtlamış. Beyler tavuk çiftliği yapak mı?
Yapalım.
O zaman game mode'dan birazcık tavuk alak mı? Ay yumurta.
Ayıp olur arkadaşlara.
Abi. Yok almam. Keep inventory yapalım o zaman.
Serverda fena lag var. Yemek yiyorum anasını satayım göstermiyor.
Aynen. Kaan düştü mü? Evet. Gençler videoyu kapatıyorum.
User in your channel timed out.
Abone olmayı,
Unutmayın.
her boku yapmayı unutmayın. Bak her boku yapmayı unutmayın, tamam mı? Her şeyi yapacaksınız, her şeyi. Çekilişe de katılabilirsiniz. Abone olmayı, beğenmeyi, her şey boku yapmayı. Birazdan bölüm 2 gelecek. Bu Survival 1 bölüm 2 gelecek. Kaan düştü, birazdan gelir. Tamam mı? Hadi. Hadi.